Evet değerli YouTube dostları, bugün sizlere gurbetten iki mektupla devam edeceğim. Burası çok tuhaf kardeşim Cemal. Kabuk var burada, öz başka burada. Tarif edilmekle anlaşılmaz ahval. Bahar burada, yaz başka burada. Çiçekleri kokusuz, petekler balsız. Gönüller pas tutmuş, iradeler halsiz. Herkes birer robot, kör, sağır, dilsiz. Kulak başka burada, göz başka burada. Rezaletin adı olmuş medeni. Gel de gör bunları taklit edeni. Harap ediyorlar sağlam bedeni. Eğri başka burada, düz başka burada. Ücretle anlaşma sağlayamazsın. Öyle görmekle anlayamazsın. Erkek mi kadın mı anlayamazsın. Oğlan başka, kız başka burada. Kirli şey çok utanırım yazmaya. Müstehcenlik yaygın kalmamış haya. Yerlisi binekli, yabancısı yaya. Yollar başka, izler başka burada. Bu Almanya var ya, efendi bize neler öğretti. Her bir şeyi sinsi sinsi öğretti. Türklüğümüz pasaportta küflendi. yetmiş iki buçuk cinsi öğretti. Parasıyla düdüğünü öttürdü. Diyarında devesini güttürdü. Kadere imanı kaybettirdi. Lotoyu, totoyu, şansı öğretti. Anlatmak zor bazısının halını. Kimi tuttu Yahava'nın yolunu. Zeybekler unuttu harman dalını. Dadaşıma bile dansı öğretti. Arif rahmetli der ki zıkkım olsun parası. Zor kapanır Almanya'nın yarası. Ali'leri Alex yaptı burası. Hasan'ını yerine Hans'ı öğretti. Ey Allah'ım, şu mübarek Ramazan Şerif hürmetine senden isteğimiz, arzumuz, ana vatanımız bir an evvel inşallah her türlü maddi ve manevi zirvesine ulaşıp Biz gurbetçileri de buradan inşallah tekrar vatanımıza dönmeyi nasip eylesin. Ne diyeyim dostlar?